Görünürlüğün getirdiği en zorlayıcı risk linç. Sizi en çok hırpalayan kısmı orası. Ama onunla birlikte tabii ki hakaret var, tehdit var. Hani yerinizin yurdunuzun bilinmesi gibi hani böyle istenildiği zaman ulaşılabilir pozisyonda olmak biraz ürkütüyor insanı. Diğer risklerin başında da işte hakaret var. Yani hani birisi sizin hani o gün kaşınızı gözünüzü beğenmediyse size bayağı ana avrat düz gidebiliyor. Yani ben avukat halimle yani bir avukata hakaret etmenin daha endişe verici olacağını düşünürdüm bu işlere başlamadan önce. Ama yok, pek de bir şey değişmiyor <laughs> açıkçası yani. Hani çünkü sizi zaten hakaret eden, sizi tehdit eden ya da sizi linç eden kişiler ya gerçek kişiler değil ya kaybedecek bir şeyi olan insanlar değil. Ya zaten sizin benim gibi normal işinde gücünde hayatında insanlarla ve hani toplumla bir arada yaşamaya alışmış kişiler zaten bu tarz işlere bulaşmıyor. Dolayısıyla oradaki kitle başka, kitle başka olunca sonuçlar da ürkütücü olabiliyor yani. Hani durum değişebiliyor.